Çocuğum! Aman evladım! Ay bir yerine bir şey oldu mu? Ah canım yavrum benim! Ah vah çocuğum, ödüm patladı vallahi! Şu, şu kalbime bak!
Merak etme anneciğim, iyiyim. Beyefendi eksik olmasın, yardım etti bana.
Aa! Hilton'daki Selvi boylu efendi oğlum! Ayol bu ne güzel tesadüf! <laughs> Siz de karda, biz de karda! <laughs> Uy. Eh, doğrusu değdi. Çok güzel yermiş buraları yavrum. <laughs> Oh, mis gibi havası var. Yavrum, orada duran araba sizin değil mi?
Ee, şey, evet, benim sayılır.
Tabii. <laughs> Görür görmez tanıdım. Çok güzel. Güle güle kullan.